Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlere yine ikimiz beraber bir tag videosu çekiyoruz. Yüzümüzden de belki belli oluyordur, biraz yorgunuz. Dışarıdan şimdi geldik ve saat inanmayacaksınız ama 3.30. Ve hemen geldim, makyajımı falan sildim. Bir duş aldım ve karşınıza çıktım. O yüzden tekrar bir daha makyaj yapmak istemedim. Umarım kusurumuza bakmazsınız.
Ben hala öyleyim.
Ama evet, kendisi.
Üşendim. <laughs>
Evet, sonra o da makyajını silmemişken bir video çekelim dedik yine beraber. Yarın kendisi başka bir yere geçecek çünkü bir süre yine ayrı kalacağız. Biz de bunu değerlendirelim son gecemizi dedik. Başlıktan da anladığınız gibi TMI Tag, çok fazla bilgi anlamı taşıyan bu tag videosunu yapacağız. 41 sorudan oluşuyor. Hemen ilk sorudan başlayalım. İlk sorumuz şu an üstünde ne var? Benim üstümde şöyle bir kırmızı atlet tarzı. Ben bunu Koton'dan aldım. Koton'dan almıştım bunu. Altında da şort var.
Benim de göründüğü gibi bahçıvan şortum var benim de.
Evet. Hiç aşık oldun mu? Evet, oldum tabii ki. Hala aşığım.
<laughs> Evet, oldum ben de. Yani hiç olmayan yoktur herhalde.
Yani. Hayatında hiç kötü ayrılık yaşadın mı?
Yok, yaşamadım.
Yani ben de hani kavgalı, dövüşlü falan böyle bir sorun olmadı hiç.
Yaşamadım. Çok.
Benim de olmadı. Boyun kaç? Kilon kaç? <laughs>
Bunları es geçiyoruz.
Yani bunları söylemesi olur mu?
Aynen.
Kalsın bunlar, bizde kalsın. Dövmem var mı? Benim dövmem yok.
Çok istediğim halde yok. <laughs>
Aynen, ben de aslında çok istiyorum.
Aynen.
Kızımın adını yazdırmayı çok istiyorum. Piercingim var mı? Kulaktaki birkaç deliği saymazsak başka piercingim yok yani. Bir kulağımda 3, birinde 2 tane var.
Benim de yok.
En sevdiğin televizyon programı?
Tabii ki de Beyaz Şov.
Benim de Survivor. En sevdiğim marka? Bu marka deyince tek hani giyim olsun, kozmetik olsun hepsini bir arada cevaplayalım biz.
Yani neyden başlayalım? Giyim olarak koton var, mavi var, mavi jeans.
Giyimden baş.
Yani bunlar geliyor.
Kozmetik.
Kozmetik, L'Oreal var. Yine Rimmel var. Hani bir sürü kozmetik ürün olduğundan değişiyor yani. Bunlar aklıma gelenler.
Benim de giyimden başlarsak Bershka'yı çok seviyorum.
Kotonu ben de çok seviyorum. Mango'yu seviyorum ama hayatta Koton ve Mango'dakilere outlet yerinden olmadığı sürece alışveriş asla yapmam. Bir body'ye hayatta 60-70 hayatta vermem yani. Hani çok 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 içime sinmediyse. Outlet yerlerine de bakarsanız harika şeyler bulabilirsiniz.
Aynen.
Yani başka? LC Waikiki'de bazen içime sinen bir şeyler bulabiliyorum. Gömlek bazen güzel gömlekler falan oluyor.
Aynen.
Öyle. Defacto yine öyle. Ama hani Kolezyon da güzel ama eskisi gibi değil.
Kolezyon da var aslında. Hı. Yani.
Ya hani ben öyle marka takıntısı olan biri değilim. Hani pazara da gitsem içime sinen bir şey olursa hiç yani kaçırmam yani.
Aynen.
Kozmetik de olursa söylersem L'Oreal'in Rimmel'i dışında okey güzel ama gereksiz pahalı bulduğum bir marka. Rimmel London'ı gerçekten çok seviyorum. Neredeyse farları dışında birçok ürününe sahibim. Maybelline'in rujları güzel. Yani hani her markada beğendiğim, favori olan bir şey olduğu için hani şu markaya bayılıyorum dediğim bir marka yok. Ne uzun bir cevap oldu.
<laughs> Aynen.
Özlediğim bir şey.
Özlediğim bir şey. Ailecek hani birlikte oturmayı özledim. Yani kalabalık olmayı tabii ki de. Babam iş dolayısı sürekli şehir dışına gidiyor. Ablam evlendi burada, İstanbul'da.
Değil mi? İnsan çocukluk günlerini özlüyor.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Aynen öyle. Benim için de öyle. Çocukluk günlerimi ben de çok özlüyorum. Bir de çok özlediğim <laughs> nişanlılık dönemimdi kesinlikle. Çok rahat gez, toz, ye, iç, eğlen. <laughs> Çok güzeldi nişanlılık. Onu da özlüyorum ben. En sevdiğin şarkı?
En sevdiğim şarkı. Şu aralar dinledim. Hani birçok sevdiğim var ama şu aralar dinlediğim Zihni Salih'in Ne Yaparsan Yap şarkısı herhalde. En çok bu aralar onu dinliyorum.
Değil mi? Gerçekten güzel. Müziği de çok güzel ya şarkının.
Aynen. Evet.
Ben de ya geç yani eski bir şarkı. Yine de çok eski değil ama Ben Ne Yangınlar Gördüm şarkısını çok seviyorum. Bir de Ezo'nun neydi? Sana Git Diyemem.
Sana git diyemem.
O şarkıyı çok seviyorum. Rafet Erman'la beraber söyledi. Onu seviyorum. Burcun ne?
Aslan.
Benim de boğa. Partnerinde aradığın özellik.
Hmm. Buna tabii ki birçok cevap verilebilir yani. Ama herhalde bana <laughs> sadık olması diyebilirim en başında tabii ki de.
Söylemek bedava.
Merhametli olması.
Yani birçok şey var ama aklıma gelmiyor şu an. Senin?
Yani bence de.
Aynen.
Ailesine, kendi ailesine değer versin istiyorum. Ben de yani istiyorum <laughs> değil. Şu an hayatımda biri olduğu için hani öncelerde de öyle düşünüyorum. Hala da öyle düşünüyorum. Bir erkeğin ailesine önem vermesi benim için çok önemli. Kendi ailesine önem veren eşine de kendi oluşturduğu aileye de önem vereceğine inanıyorum. Ha bunu da dengede tutması iyi olur tabii. Çok anneci bir eş de istemezdim yani. Dediği gibi merhametli olması, vicdanlı olması, saygılı olması, adam gibi adam olması. <laughs> Böyle istiyordum. Allah'ıma bin şükür gönlüme göre verdi.
İnşallah darısı bana.
Amin. Tüm bekarlara inşallah. Herkesi Allah'ım iyilerle karşılaştırsın deyip noktayı koyuyorum.
Amin.
<laughs> En sevdiğin söz.
En sevdiğim söz.
Bir dakika. Şimdi gülüyorum, aklıma şey geliyor. Bizim aramızda hep böyle söylediğimiz bir söz var. Hani neydi? Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider.
Senin yaptığın
<laughs> Bir anda söz deyince aklıma o geldi. O yüzden gülmek istedim. <laughs>
e, istediğim gibi yaşarım, en fazla beni sevmezsiniz, olur biter. Yani bu.
Ben de diyeceksem senin duanla yaşamıyorum ki bedduanla öleyim lafını ben yıllardır çok severim yani. Budur sözüm. En sevdiğin aktör?
Hmm. Kıvanç Tatlıtuğ diyebilirim bunda. Bir de şeyin ismi aklıma gelmedi. Neydi bu? Alacakaranlık serisindeki Edward.
Robert.
Robert. <laughs> O yani.
Robert. Onu sevmeyen mi var?
Brad Pitt'i de koyabiliriz. O yani.
Aynen Robert. Ben onu çok seviyorum. Hani Unutma Beni diye filmi de var. Robert'ın, o da güzel bir film. Onu da severek izlemiştim. Güzel yani, oyunculuğu güzel. Benim başka Burak Özçivit.
Hı.
Oyunculuğu da güzel. Kendi de güzel.
Kendisi de yakışıklı.
<laughs> Pek Kıvanç kadar değil yani. Esmerler daha yakışıklı Allah için yani.
Şimdi Kıvanç'ın da hakkını yemeyelim.
Eh işte. Burak Özçivit. Brad Pitt. Aslında çok da hiç aklıma gelmiyor. O kadar film izliyoruz.
Aynen.
Hani vardır kesin de. Şimdi hiç aklıma gelmedi. Bunlar geldi benim de. En sevdiğin şarkıcı?
Tabii ki de Murat Boz. <laughs> Vazgeçme.
İyi ya benim hani şunu çok sevdiğim değil ama genelde böyle düşününce şarkı sevdiğim şarkılar var. Onlar da genelde Mustafa Ceceli ve Berkay'ın şarkıları olduğu için onları söyleyeyim ben de. En sevdiğin renk?
Siyah ve kırmızı. Onlar olur herhalde.
Siyah.
Beyaz da var yani.
Aynen, benim de siyah ve beyaz.
Yüksek mi yoksa slow müzik mi dinlersin?
Aslında hani genellikle slow dinliyorum ama hani yerine ortamına göre yüksek hani eğlenceli şarkılar da seviyorum.
Ya ben genelde yüksek böyle sesli, hareketli müzik dinlemeyi seviyorum. Kızım da çok sevdiği için biz sürekli böyle hoplaya hoplaya oynaya oynaya müzikler <laughs> dinliyoruz. Üzgün olduğunda nereye gidersin?
Üzgün olduğumda genellikle kafamı dinleyebileceğim, yalnız sakin kalabileceğim bir yeri tercih ediyorum. Ya benim öyle. Kendimi dinlemek istiyorum daha çok.
Ben de tam tersiyim. Biz zıtız zaten.
Aynen.
Ben mutsuz olduğumda asla yalnız kalmayı istemiyorum. Hayatta yalnız kalamam. Çünkü üzüldüğüm şey sürekli aklıma gelecek. Kuracağım, kuracağım, ağlayacağım, üzüleceğim. Hiç gerek yok. Anneme giderim, annemle konuşurum. Annemle şakalaşırız. Sohbet ederken kafam dağılır. Yalnız ben kalmayı sevmiyorum mutsuz olduğum zamanlarda. Yani en güzel anne kucağı ya.
<laughs>
Canım annem. Duş alman ne kadar sürüyor?
15-20 dakikadır herhalde.
Yani benim de hani çok detaya inmezsem <laughs> aynen benim de 10-15 dakika sürüyor. Sabah hazırlanman ne kadar sürüyor?
Uykumun açılmasıydı. Sürene kadar bir saati bulur yavaş yavaş hareket ederek bir saatte geçiyordur belki de.
Yani benim de ben tek başıma hazırlanmadığım için kızımı hazırlıyorum, kendim hazırlanıyorum, ediyorum derken benim de epey sürüyor. Eğer o sabah tabii bir yere gideceksem. Yine 2 saati bulur benim hazırlanmam. Hayatında hiç fiziksel kavgada bulundun mu?
Yani bulundum. <laughs> Okul zamanı evet.
İyi bir şey değil tabii ki. Kimseye hani iyi bir şey gibi söylemek istemiyoruz. Ama maalesef benim de olmuştu. Yani iftiraya, haksızlığa tahammülüm yok benim ya. Hani kimse bana çamur atmasın yani. Onu kaldıramamıştım. Maalesef olmuştu lisedeyken. Hem de bir görseniz kız benim iki katımdı yani. Şaşırırdınız. Senin?
Aynıydı. <laughs> Ne diyeyim buna? Ama yani lisede, lise yıllarında tabii ki de.
Korktuğun şeyler.
Korktuğum şeyler.
Yani bunu da aslında birçok şey sayabiliriz. Hani hayvandı, ailemi kaybetmekten korkmak. Ne bileyim bir sürü şey var yani. Aklıma gelmiyor ama şu an hani yılandı falandı, köpek de acayip korkarım. Ailemi kaybetmekten korkarım. Yani bir sürü şey girebilir bunların arasına.
Ben de öyle. İlk önce sevdiklerimden, özellikle de kızımı kaybetmekten. İyi tüylerim diken diken alıyor onu deyince bile. Allah'ım hepsine ömür versin inşallah. Ama en çok onları kaybetmekten korkuyorum. Kendim ölmekten değil ama yani ilk değişik bir duygu ya işte. Nasıl öleceğimden korkuyorum. Yani yanarak, boğularak ölmekten çok korkuyorum. Hamam böceğiydi, yılandı. Çok korkarım. En son neye ağladım? Beraber ağladık.
<laughs> Evet.
Dün değil ondan önceki gün Yeşil Yol'u kaç kere izlediğimizi bile bilmiyorum. Onu da ağlamıştık Yeşil Yol filmini izlerken. Okuduğun son kitap.
Okuduğum son kitap. Yani hatırlamıyorum. Uzun zaman oldu.
Kitap okumayı sevmiyor. Maalesef.
Aynen ya, gözlerimden de çok rahatsızlığım oldu.
Sevmiyor.
Benim o yüzden de hani sabit bir yere bakamıyorum. Baktığım zaman da çok ağrı yapıyor. O yüzden uzun zamandır kitap okumadım. Hani okuyacak olsam da şiir kitaplarıydı falan, roman onlar olur herhalde ama okuyamıyorum yani.
Ben de David Nichols'un Bir Gün diye kitabını okumuştum. Hatta sinemalar geçen sene miydi neydi? Filmi de çıkmıştı. Ama izlemedim. Çünkü kitaplarla filmler çok farklı oluyor. Kitaplar daha keyifli ya.
Aynen.
Mesela bu Alacakaranlık serisinin hepsini okudum. Ama kitaptaki kadar bana keyif vermedi onu izlemek. Kitap da daha güzel. Yani böyle bir ayrıntı <laughs> vereyim dedim. Şu anda okuduğun kitap benim yok. Şu anda maalesef okumuyorum.
Benim de yok.
Okuyamıyorum daha doğrusu, evet. Maalesef kötü bir şey aslında. Çok kitap okumayı çok seviyorum ama istesem zaman yaratabilirim ama demek ki tembelim.
Evet.
İzlediğin son televizyon programı.
Bir erkek, bir kadın, bir çocuk muydu?
Kadın bir bebek. Bebek mi çocuk mu?
İzledik. Yeni ha, Perşembe günüydü evet.
Perşembe günüydü. Onu izledik beraber. En son onu izledik. Biz beraber bir araya gelince çok televizyon izlemediğimiz için sürekli mutfakta oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
Aynen. Çene yapmaktan.
Çay içiyoruz, kahve içiyoruz falan filan derken öyle günümüz geçiyor.
<laughs>
Pek televizyon seyretmiyoruz.
Konuştuğun son insan. Kim acaba?
Kim acaba? <laughs> Şu anda konuşuyoruz.
İkimiz. Aynen.
Hala.
Benim o, onun ben. En son yazıştığın insanla ilişkin. En son eşimle yazışmıştık. Akşam dışarı çıkacağız diye falan filan yazışıyorduk. Eşimle yazıştım yani ben.
Ben de kardeşimle yazıştım, erkek kardeşimle. O yani. Ne yapıyorsun falan filan.
En sevdiğin yemek?
Hmm.
Bir sürü.
<laughs> Aynen.
Tipten belli değil mi? Bir sürü.
Ama sıralamaya sokacak olursak eğer makarna olur herhalde ilk önceliğim.
Ne güzel kilo verdiriyor. Bir bilseniz.
Aynen, tavsiye ederiz. Sonra da herhalde kesinlikle zeytinyağlı sarma olur.
Aynen, benim de ilk önceliğim tabii ki de mantı. Mantıyı çok seviyorum. Sonra dediği gibi zeytinyağlı sarmayı da çok seviyorum. Bir de tavuklu pilavı çok seviyorum ya. <laughs> Onu da çok seviyorum. Hep hamur şeyleri.
Sevmediğiniz bir şey <laughs> sorun bize.
Hep de hamurlu şeyleri seviyoruz. Pirinçli, makarnalı. Gitmek istediğin ülke.
Birçok ülke var aslında. Amerika olur herhalde ilk başta. Sonra İngiltere'den girerim, bir yerden çıkarım elbet.
Ve gideyim dedi.
<laughs> Aynen. Seni?
Ya benim de bir sürü ülke var ama hiç merak etmediğim yer Amerika herhalde. Ben daha çok Arjantin, Venedik, Meksika'yı çok merak ederdim. Çünkü izlediğim çok pembe dizi izlemeyi ben çok seviyordum. İzlediğim pembe diziler de genelde Meksika ve Arjantin'de çekildiği için oraları acayip merak ediyordum. Hala da merak ediyorum o Venedik'i falan. Arjantin, Meksika seviyorum.
İnşallah gideriz bugün, ne diyelim.
İnşallah gidebiliriz, evet. En son neredeydin?
Evet.
En son.
Dediğimiz gibi daha bu gece gittik. Yani bu akşam.
Şimdi geldik.
Evet, yeni geldik. Beer House.
Beer House.
Taksim Beyoğlu.
Taksim'de Beer House'a gittik. Canlı müzik falan dinledik. Eğlendik, oynadık. Çok güzelmiş böyle bağıra bağıra. Sesinizin güzel olup olmaması hiç önemli değil.
Hiç önemli.
Böyle özgürce bağıra bağıra söyleyin. Ne kadar <laughs> güzelmiş.
Vallahi stres atıyorsun hiç değilse.
Aynen. Birine aşık mısın?
Hayır.
Ben iki kişiye aşığım. Eşim ve kızım tabii ki de. En son kiminle öpüştün?
Derinle.
<laughs> Aynen ben de. Canlı müzikten annem baktı sağ olsun derine. Hemen gider gitmez iyice öpüştük, koklaştık kızımla.
En son seni kim aşağıladı?
Hiç kimse.
Beni de en son YouTube'da gelen bir yorumdur herhalde.
Yani.
Öbür türlü kimse aşağılamadı. Müsaade de etmem zaten. En sevdiğin tatlı aroma?
Çikolata.
Çilek.
Çikolata.
Hangi enstrümanları çalıyorsun?
Maalesef hiçbiri.
Hiçbiri. Çok isterdim. Gitar çalmayı çok istiyordum ama bilmiyorum ya, ona da gitmedim.
Aynen. Ben de çok istedim.
En sevdiğin takı?
Yüzükle bileklik olur herhalde hiç şüphesiz.
Benim de bileklik, kesinlikle bileklik. Yaptığın en son spor?
Var mı? Dans etmek sporsa dans ettik yani.
Evet, yani evet. Dans ettik, bayağı dans ettik. Biz evde de hani kilo verelim diye böyle müzik açıp çok oynuyoruz. Derin falan üçümüz beraber çok oynuyoruz. Ama eğer bu sayılmazsa en son Taksim'de Demirören'de Jatomi diye spor salonu vardı. 3 ay kadar oraya gitmiştim de. Bir sene olmadı değil mi?
Yok.
En son o zaman yaptım. Maalesef kendime yürüyüştü, koşuydu hiç adet edinmediğim için maalesef yapamıyorum. Yapmıyorum yani. Söylediğin son şarkı.
Daha canlı müziğe gittiğimizde herhalde Demet Akalın'ın Rekor şarkısını söyledik.
Evet, en son onu söyledik.
O.
En son dışarı çıktığın kişi. <laughs> Yine beraber eşim ve benim kardeşim de vardı. Dördümüz dışarıya çıktık. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi sorularımızın cevabı. Yine nasıl bittiğini anlamadık biz.
Aynen.
Biraz ruhsuz olmuş olabilir.
Evet.
Umarım kusurumuza bakmazsınız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.